Merhaba, ben Ceyhun Emre Doğru. Uzun yıllardır gerek kişilerin gerekse kurumların daha etkili kararlar vermelerini sağlayacak yöntemler üzerine çalışıyorum. Bu vesileyle birçok başarılı ve başarısız örneği inceleme ve hatta birinci elden gözlemleme fırsatım oldu. Ve sonunda sizlerin de hemfikir olacağını düşündüğüm şu sonuca vardım. Etkili liderliğin alametifarikası, stratejik düşünebilmek ve karar verebilmektir. Gelin bunun ne demek olduğuna biraz yakından bakalım beraberce. Bir türlü sonuca varmayan toplantılar, net bir yön çizmeyen stratejiler, bitmek bilmeyen çalıştaylar, her tarafa çekilebilecek vizyon cümleleri, çok iddialı ama nasıl ulaşacağını bilmediğiniz hedefler. Eminim sizler de iş hayatında buna benzer birçok durumla defalarca karşı karşıya kalmışsınızdır. Bütün bunların ne kadar çok zaman ve emeğin ziyan olmasına neden olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki bu durumu nasıl düzeltebiliriz? Hiç düşündünüz mü? Benim bu soruya verdiğim cevap aslında çok net. Liderlerin ve lider adaylarının stratejik düşünme ve karar verme becerilerini geliştirmeliyiz. Neden? Çünkü liderlerin verdiği kararlar geleceğimizi belirliyor. Çalıştığımız şirketler ve yaşadığımız toplum, karar verme yetkisine sahip olan liderlerin tercihleriyle şekilleniyor. Üstelik bu tercihler giderek artan bir belirsizlik ortamında yapılmak zorunda. İşte bu nedenle liderlerin stratejik düşünme ve karar verme becerisine sahip olması aslında her zamankinden daha önemli hale geldi. Ancak maalesef birçoğumuz düşünmek ve karar vermek üzerine pek kafa yormuyoruz. Ayrıca aldığımız eğitimin ve yaşadığımız kültürün de bunu geliştirdiği pek söylenemez. Kısaca kimse bize hayatımızda kullanacağımız en önemli beceriyi, yani nasıl düşünmemiz gerektiğini öğretmedi. Oysa etrafınıza şöyle bir bakın. Sporcular disiplinli bir şekilde antrenman yapıyor. Yazarlar kendilerine ilham verecek çalışmaları inceliyorlar. Sanatçılar performanslarını geliştirmek için defalarca prova yapıyorlar. Fakat yönetim gurusu Peter Drucker'ın deyimiyle en önemli işi düşünmek ve karar vermek olan bilgi işçilerinin, yani bizlerin bu alanda gitmesi gereken daha çok yol var. Neyse ki düşünmek ve karar vermek doğuştan gelen bir yetenek değil. Biraz dikkat ve çabayla elde edilebilecek bir beceri. Siz de gerek bireysel gerekse organizasyonel olarak verdiğiniz kararların kalitesini artırmak isterseniz bununla ilgili yöntemleri beraberce inceleyebiliriz. Örneğin bilişsel hatalarımızı tespit edebilir, duyguların karar vermedeki rolünü anlayabilir, davranış bilimlerinden faydalanarak muhtemel karar verme hatalarının önüne geçebilir, stratejik düşünmeye dair temel ilkeleri benimseyebiliriz. Dünya liderlerin daha etkili ve belirleyici olduğu bir döneme giriyor. Bu nedenle muhakeme gücü gelişmiş, stratejik düşünüp karar verebilen liderlere her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Eğer siz de onlardan biriyseniz şimdiden hazırlıklara başlayalım.